Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda tekrardan video çekiyorum. Uzun süre sonra video çekmeye karar verdim. İlk önce iki bin yirmi beş özetimi göstereceğim size. Sonra da Brainrot bilmece yapacağız. İkincisi başlıkta Brainrot bilmece iki, parantez içinde iki bin yirmi beş özetim. Başlayalım izlemeye. Ben bunu izledim de siz de izleyin. Biraz sessiz olacağım. Anladık, geç. iki bin iki yüz yetmiş sekiz kanal anladın mı? <laughs> En çok Siyok izlemişim. Buan, Kal, Scotch Brite, Sasuke. Bu kanalı gerçekten çok bağlıyım. İlk sıfır nokta bir. yüz altmış altı videosunu izledim. Farklı yönlerimi ortaya çıktı. Nasıl yani? Siz gelince yönerek bir de keyif katmaya bayılıyorsun. Allah razı olsun YouTube abi. <laughs> Rekabetçi, yüksek rekabetçi oyunlar ve sporlar ile ilgin seni her zaman heyecanlandırıyor. Doğrudur. YouTube bile beni tanıyor mu? Teknik, geç bunu. Daha yakında eğlenceli, rekabetçi, teknik meraklısı. Karakter en iyi yansıtan kişilik tipini bulduk. Sıkı tutun, tutundum. Meydan okuyucu, rekabetçi. Futbol maçlarını oynadığınız bu senin için meydan okuma. yüzde yedi oranında kullanıcı. Bu yıl neler yaptığınıza bakalım. Bakalım YouTube abi. Futbol maçları tabii. Evindeki Roblox Siri, La Liga E Sports, E A Sports. Oyun dünyasına aldın. Yusuf Küçük, Yusuf da kesin Yusuf da. Merakın arttı, yeni oyunları keşfettin. Kısa videolar izledim. Kısa ve eğlenceli. Boğak Mert Gültaş, Yükülü Poncik kim bilmiyorum. Bu niye izlemişim ben? Bu yıl neler yaptınız? Futbol maçlarını takip edin. Oyun dünyasına dalan kısa videolar izledim. Eyvallah hocam. Oyunlara çok yakından takip ettiniz. Favori oyunlarım P U B G, Clash Royale, Minecraft, B S bir, Minecraft beş. Bu da güzel mesela. Futbol karşılaşmaları full, popüler oyunlar full'e yakın, sosyal medyalarınız full'e yakın. En çok izlenen kanalı yok. Bu an kal. Meydan okuyucu tip, kişilik tipi.
Böyleydi arkadaşlar. O zaman hemen Brainrot bilmeceye geçelim. Evet arkadaşlar, geldik.
Emojilerle İtalyan Brainrot karakterlerini tahmin et. otuz soru var ve her soru bir puan değerinde.
Yolla gelsin bakalım. İlk diyorum.
Bakalım kaç tanesini bileceksiniz.
Yolla gelsin. Biraz hastayım, geçmiş olsun alırım.
İlk soruyla başlayalım.
Şimpanzini bananini.
Bu çok kolay.
Çerez. Şimpanzini bananini. Wow wow wow.
Chimpanzini bananini. Wa wa wa.
Bak.
Bananu.
Madin din din dun.
İkinci soru. Bu İtalyan Brain Rot karakterini biliyor musun?
Madin din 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 dun. Bu da çerez. Tung tung sahuru ver bana.
Udin din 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 dun, madin din din dun merupakan sosok
Madin din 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 dun.
Farklı olanı bul.
Ay ben senin babaanneni ya.
Sadece dikkatli kişiler bulabilir.
Aha. En aşağıda buldum. En aşağıda. Tek bunu diyorum. Ama buldum. Ve evet, bura.
İtalyan Brain Rot karakterini tahmin et.
Mateo. Mateo arkadaşlar bu. Bu da çerez.
Mateo! Mateo!
Mateo ne yapın? Tung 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 sahur.
Verilen üç emojiden hangi karakter olduğunu bulabilir misin?
Tung sahurcuyuz hocam biz. Ne tralayı tralalaymış ne bombarda krokodil.
Tung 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 sahur.
Ben tung tung sahurcu muyum? Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Anomali mengerikan. Chimpanzini bananini. Bananucci, monkey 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 ucci. Tung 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 sahur. Tung tung sahur.
Acı burada şimpanzini bana niye tercih edeceğim?
Chimpanzini, Bananini veya Tung Tung Sahur hangisini tercih edersin?
O kadar tung sahurcuydunuz da.
Yoruma yaz.
Birinci daha güzel geldi benim şeyime. Tarzıma.
Bu Brain Rot karakterini herkes biliyor.
Ballerina cappuccina.
Kim olabilir?
Cappuccino. Ballerina cappuccina. Mimi.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Yolla.
Bu İtalyan Brain Rot karakterini çok az kişi bilebilir.
Neydi lan bu? Ananı satayım, biliyorum. Neydi lan? Biliyordum. Allah belanı. Bri bri bir kustikus.
Ri bri bikus dikus de.
Evet bildim. Son anda dedim hocam, sayarım ben bunu. Ta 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 ta.
Verilen emojilerden karakteri tahmin et.
Sahur. Bu da çerez. Ta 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 ta.
Ta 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 ta. Sahur. Ada kejadian mis.
Bu da basitti.
Resimlerin arasındaki üç farkı bul.
Ben senin babaanneyim ya.
Dikkatli bak.
Birinde bir tane şey var. Dört tane muzcu var. Ee, bu kadar. Zürafa varmış, onu görmedim. Diğer ikisini gördüm de zürafayı görmedim. Ee, şey.
Bu Brain Rot karakterini bilenler hemen videoyu beğensin.
Cappuccino Assassino. Bu da basit.
Cappuccino Assassino. Cappuccino.
Capu capu cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino. Assassini Cappuccini.
Bu emojiler sana hangi karakteri hatırlatıyor?
Bomba mı? Bomba ne alakalı? Bunu bilmiyorum. Ne bu? Ha, Bombardiro Krokodilo.
Bombardiro crocodilo, un fottuto alligatore volante che
Oğlum uçak göstersenize lan. Sonunda dedim bu arada.
Cina, Cappuccina, Cina, ba bombardiro, bombardiro, bombard, bombardiro, crocodilo, bombardiro, bombardiro.
Amin. Hacı Bombardiro Krokodilo diyeceğim.
Ballerina Cappuccina veya Bombardiro Crocodilo hangisini seçersin?
Her ne kadar orospu çocuğu olsa da Bombardiro Krokodilo daha çok hitap ediyor.
Yoruma yaz.
Liri li larila.
İtalyan Brainrot karakterini tahmin et.
Yolla hacı.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua
Yolla kolay. Garamara ramara raman.
Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olsun.
Madidi dundun. Garamara ramara raman bu. Bu da çerez.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak.
Resimlerin yerini ezberle.
Ee, sahur. Frotodilo ayakkabı. Hay ben seni. Ay, dört tane yapmış şunu. Tamam yolla.
Sarı terlik kaç numaralı kutuda?
Sarı terlik üç. üç diyeceğim. üç diye hatırlıyorum. Yes be. üç. No my hotspot.
Bu hangi karakter olabilir?
No my hotspot bu. Hotspot pro. No my hotspot.
Pot, hospot, pro.
Pot hotspot. Ben no hotspot diye biliyordum da doğru bu.
Bakalım bu İtalyan Brainrot karakterini kimler bilecek?
Bir bir patapim. Bir bir patapim.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Aha buldum.
Farklı olanı bul.
Tekte buldum lan bir saniyede. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Arayın bir. Söylemiyorum. Bitti. Evet buradaydı. Ee, şey.
Verilen emojilerden karakteri tahmin et.
Ananız. Neydi lan? Ananı avradı. Bunu da biliyordum ya. Bil Allah belanı.
Trippi troppi, troppa trippa.
Biliyordum.
Tre topi trotterellano.
Unuttum. Trippi troppi. Diğer troppa trippa tro.
En sevdiğin karakteri yoruma yaz.
Biliyorum da adını söylemeyeceğim. Allah'ı sövüyor çünkü bu orman çocuğu.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto.
Evet bu piç şerefsiz embesini siktiğimin evladı bu. Lavakka Saturna Saturnita.
Bu emojiler sana kimi hatırlatıyor?
La Vacca Saturna Saturnita.
Vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita.
Hacı bir tane daha gelsin, farklı birine geçek. Sıktı bu.
Bu iki emojiden karakteri tanıyabilir misin?
Bu ne oğlum? What the fuck? Bu ne lan? Adı ne?
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso.
Eco Cavallo Virtuoso.
Era una volta un cavallo stra...
Bu ne amına? O ne kambala bu?
İtalyan Brain Rot karakterini tahmin
Farklı birine geçelim. Hemen geliyorum.
Test Canavarı kanalıma hoş geldiniz.
Gelin lan, Türk Brainrot bulmaca açtım. Daha da zor.
Bugünkü videoda popüler Türk yapay zeka karakterlerini seslerinden tahmin etmeye çalışacağız.
Bir de seslerinden amına koyayım.
yirmi dört soruluk bu eğlenceli testte her soru için on saniyen var.
Türk mü?
Doğru her cevap bir puan olacak.
Türkse kolay. Çünkü ismini söylüyor.
Kaç puan aldığını yorumlara yazmayı unutma.
O bir flamingo mu diyor.
Yorumlarınız benim için çok önemli. Bundan sonra yayınlanan son videodan on tane yorumu yayınlayacağım.
Uy, hadi la uşağım.
Senin de yorumun videoda görünmesini istiyorsan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Hadi başlayalım.
Yola gelsin.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Kitty Katta baklava? Tabi tabi tabzarap. Bir zamanlar...
Şu baklava kedi diyorum üstteki. Baklava kedi diyorum. Evet.
Kitikatta baklava.
Hatta baklava.
Kitty Katta baklava? Tabi tabi tabzarap. Bir zamanlar İstanbul'un tarihi sokaklarında sadece martılar değil, baklavalı bir kedi de dolaşır.
Oğlum bu ne? <laughs> Baklavalı bir kedi de dolaşıyor ne?
Dinle ve tahmin et. Bu ses kimin?
Sigma sigma şeker, zap zarap, tabi
Alttaki şu küp şeker reis. Şu küp şekere benzeyen şahıs. Evet.
Sigma Sigma Şeker.
Sigma sigma şeker, zap zarap, tabi tabi tap zarap, tap tap tap.
Şu is tabi tabi zabzarap ne mı?
Bir gün bir şeker küpü spor salonuna gitmeye karar vermiş.
Arkadaşlar videoyu on iki dakikada bitireceğim.
Bu sesi tanıdın mı? Hangi Brain Rot karakteri?
Pipi kaka portakal, tabi tabi zap zarap.
Ne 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 ne? Tövbe estağfurullah. O ne oğlum? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Ne çık çık?
Kaka Portakal.
Pipi kaka portakal,
Portakal diyormuş.
tabi tabi zap zarap. Bu portakal sadece C vitamini değil, aynı zamanda sabah haberlerini de sindiriyor.
Kaka port. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. O ne amına?
Tuvalette otururken dünya meselelerine kabuğunu soyuyor.
Bir üç tane daha bile yapalım arkadaşlar. Ben gideceğim. on iki dakikalık yeter.
Dinlediğin ses kime ait tahmin et.
Selam millet, ben Patates Mehmet. Tabi tabi.
Patates Mehmet. Pat. Aa şu en sağda. Patates Mehmet diye isim mi olur amına koyayım ya.
Patates Mehmet.
Patates.
Selam millet, ben Patates Mehmet.
Selam Mehmet. Ama selam millet, ben Patates Mehmet.
Tabi tabi, tabzarap.
Benim adım da Mehmet amına.
Normalde kızartılırım, haşlanırım, hatta püresini yaparlar.
Tamam ben bana Me Akif diyorlar. Mehmet Akif adım çünkü.
Ama bugün?
Bu ses hangi karaktere ait?
Allah.
Oo, ne görüyorum ben?
Çok basit işte.
Flamingo mu o?
Flamingo süren ne? Flamingo süren taksi diyordum az daha. <laughs> Taksi süren flamingo, tövbe tövbe.
Kata baklava.
Taksici Flamingo.
Arkadaşlar bundan sonra videoyu kapatıyorum.
Oo. Ne görüyorum ben? Flamingo mu o?
Yolla gelsin.
Ama bir dakika. Bu flamingo ne yapıyor? Şaka mı bu? Taksimi sürüyor.
Taksimiz.
Vay vay vay.
Vay babaannesi.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Lahmacun laması. Tabi tabi tabzarab.
Lahmacunlaması anne lan. Aa, uçan lahmacunlaması. Sonunda onu da son bir kez görelim. Videoyu kapatıyorum.
Lahmacun laması.
Lahmacun laması. Tabi tabi tabzarab.
Evet arkadaşlar.
Gökyüzünde bulutların arasında.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.